G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde ağırlıklı olarak Çin ekonomisine ilişkin beklentilerin yer aldığını ifade edebiliriz. Özellikle A B D Merkez Bankası'nın faiz arttırım zamanlamasına ait ve belirsizlik ve bunun yanında Çin ekonomisinin yavaşladığına yönelik düşünceler küresel piyasaların gündemindeki en önemli iki başlık olarak kalmaya devam ediyor diyebiliriz. Bu sabah Çin için yayınlanan e, imalat P M I göstergesinin gerilemeye devam etmesi ve son altı buçuk yılın en düşük seviyesine gelmesi sonrasında piyasalarda olumsuz bir hava estiğini if-, e, görmüştük. Asya borsalarında bu paralelde satışlar izlendi. Avrupa tarafında da öncelikle, e, güne negatif bir başlangıç yapıldığını gördük. Almanya ve Fransa'da satışlar vardı ancak sonrasında Avrupa borsalarının toparlandığını ifade edebiliriz. E, bu önemli bir gelişmeydi. Özellikle gün içerisinde market tarafından yayınlanan yine P M I verileri piyasalar tarafından yakından izlendi. Tabii ki bu verileri incelediğimizde ise, e, yine karışık bir görünümün ortaya çıktığını belirtmekte fayda var. Özellikle piyasalarda Fed ve Çin'e ilişkin kaygı ve belirsizlikler ön plandayken Euro bölgesi ve üye ülkelerine ilişkin yayınlanan imalat ve hizmet P M I verilerinin de beklentilere yakın bir miktarda karışık bir tablo ortaya koyması, e, önemli bir başlıktı diyebiliriz. Ancak Çin'deki olumsuz görünümün bir miktar, e, yine de, e, özellikle Fransa'dan gelen beklentinin üzerindeki imalat P M I verisiyle birlikte atıldığını Asya, e, endekslerindeki düşüşün ardından Avrupa'daki toparlanmada gördük diyebiliriz. Bu önemli bir noktaydı. E, e, öncelikle Almanya'da hizmet ve imalat P M I, e, büyümesi beklentilerin bir miktar altında kaldı. Fakat Fransa'da bahsettiğimiz gibi yükseliş imalat P M I tarafında özellikle dikkat çekiciydi. Euro bölgesi geneli için konuştuğumuzda ise tahminlere yakın rakamlar gördüğümüz imalat P M I tarafında ifade edebiliriz. Gün içerisinde dolar endeksi kaydetmiş olduğu son yükselişlerine tutunma çabası içerisindeyken gelişmiş ülke para birimleri karşısında özellikle, e, yine sakin de olsa nispeten yük-, e, güçlü duruşunu korumaya çalıştığını ifade edebiliriz. Özellikle Çin, e, P M I verisinin olumsuz gerçekleşmesinin ardından petrol fiyatlarında, emtia fiyatlarında aşağı yönlü hareketler talebin zayıflayacağına yönelik beklentilerin güç kazanmasıyla birlikte etkili olmuştu. Fakat bunun Avrupa tarafındaki verilerle de birlikte değişen algıyla da birlikte bir miktar atıldığını, e, piyasanın bu, e, düşünceyi gölgede bıraktığını söyleyebiliriz. Petrol fiyatlarında Avrupa seanslarının içerisinde yükselişler kaydedildiğine şahit olduk.
Diğer taraftan altın fiyatları da kaydetmiş olduğu son yüksel düşüşlerin ardından bir miktar bugün Avrupa seansının başlangıcı öncesinde toparlandı ve kayıplarının bir miktar geri aldı diyebiliriz. Risk iştahının Çin verisine rağmen Avrupa seansı içerisinde artmış olması dolar Türk lirası paritesinde de aşağı yönlü hareketleri Türk lirasının lehine bir miktar artırdı diyebiliriz. Burada yurt içi piyasalarda özellikle Merkez Bankası'nın yapmış olduğu ekonomistlere bilgilendirme toplantısında yaptığı değerlendirmeler dikkat çekti diyebiliriz. Merkez Bankası dış talebin zayıfladığına yönelik değerlendirmesini e, yenilerken burada e, iç talepte e, olumlu gelişmeler olduğuna yönelik değerlendirmesini sürdürdü. Özellikle iç talepte büyümeye ılımlı, iç talebin büyümeye ılımlı bir katkı verdiğini belirtti. Yılın ikinci yarısında Avrupa Birliği ekonomilerindeki artışın, talep artışının desteğiyle birlikte ihracatın artacağına yönelik de bir öngörüde bulunulduğunu belirtebiliriz. Günün devamını incelediğimizde ise e, özellikle verilerin ve politika yapıcılardan gelecek açıklamaların gündemde olacağını ifade edebiliriz. Öncelikle saat on beş otuzda çekir-, e, çekirdek perakende ve çekirdek perakende satışlar rakamları Kanada tarafından gelecek. Yurt içi piyasalarsa Kurban Bayramı arifesi nedeniyle günün ikinci yarısına başlamayacak ve bayram tatiline e, start vermiş olacak. Diğer taraftan saat on altıda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin bir konuşma yapması bekleniyor. Avrupa Parlamentosu'nun e, Mali ve Ekonomik İşlerden sorumlu komitesine bir sunum yapacak Mario Draghi. Burada özellikle e, mevcut uygulanmakta olan parasal genişleme programının e, daha önce belirtildiği Eylül iki bin on altı tarihinden daha ileriye de e, sürdürülebileceği, e, sürdürülüp sürdürülemeyeceği özellikle yakından izlenecek diyebiliriz. Bu önemli bir nokta. Diğer taraftan A B D'den gelecek veriler var. E, bunun da altını çizmekte fayda var. İmalat P M I verisi yine market tarafından A B D içinde bugün açıklanacak. Sonrasında ise petrol stokları petrol fiyatlarının etkili olabileceği için yakından izlenecek diyebiliriz. Asya seansının başlamasıyla birlikte Yeni Zelanda'dan ise ticaret dengesi verisi, e, Perşembe sabahı bir kırk beşte yayınlanacak rakamlar arasında yer alıyor. Ancak günün önemli gelişmesinin özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi tarafından gelecek değerlendirmeler olduğunu belirtebiliriz. Ayrıca yine saat on dokuz ve on dokuz otuzda İngiltere ve, e, A B D Merkez Bankası yetkililerinden gelecek değerlendirmeler piyasaların merceği altında olacak. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan ve piyasanın beklentilerini şekillendirebilecek makroekonomik gelişmeleri bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.